Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için yine bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Her zaman olduğu gibi sizden kanala abone olmanızı, beğeni bırakmanızı, yorum bırakmanızı rica edeceğim. Uyumlandığınız yerler varsa, çünkü merak ediyorum, burada bir sürü <laughs> olay konu çıkıyor, farklı farklı anlatıyorum ve hani uyumlanıyor musunuz, ne kadarı çıkıyor, ne kadarı sizin hayatınıza dokunuyor ya da sizin hayatınızda izler taşıyor. Bunları merak ediyorum. Hem de siz kanala etkileşim bıraktığınızda YouTube videoyu daha çok kişinin önüne çıkarmış oluyor. Ve böyle olunca da kanal büyüyor, kanal kitlesi büyüyor. Ben daha çok video çekmek istiyorum. O yüzden uyumlandığınız yerler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben bu desteğiyle başlayacağım. Diğer desteğiyle devam edeceğim. Umarım çok güzel şeyler görürüz sevgili ikizler burçları için. Başlayalım bakalım hemen. Şöyle açıyorum. Kupa üçlüsü, Dünya kartı, Azize kartı ve değnek onlusu. Ekim ayında bir kutlamanız olabilir gibi gördüm. Ekim ayı bitmeden çok güzel bir kutlama yaşayacağınızı gördüm. Ee, burada şu olabilir. Kolektifte ilişkisi olan arkadaşlar ilişkilerini ciddiyete taşıyabilirler. Evlilik teklifi gibi adımlar alabilirler. Ya da bir yere iş başvurusu yaptıysanız buradan bir geri dönüş alabilirsiniz. Çok olumlu bir geri dönüş alabilirsiniz ve bunun sonucunda hemen oraya gideceğinizi, hemen bir aksiyon alacağınızı başladım. <laughs> Çok özür dilerim. Hemen bir aksiyon almaya başlayacağınızı gördüm. Arka arkaya video çekince böyle konuşmalarda kayıyor tabii ki. Ee, burada Ekim ayında, yani Ekim ayında izlemiyorsanız da bu videoyu, bu videoyla ne zaman karşılaşıyorsanız eğer bulunduğunuz ay içerisinde ayın onu ya da on üçü. Bu vadelerde çok güzel bir şeylerle ilgili geri dönüşler alacağınızı görüyorum. Tabii ki bu kolektifin bir kısmı için iş geri dönüşü olurken bir kısmı için aşkla ilgili de güzel bir süreç olabilir. Sevgili ikizler burçları, devam edelim bakalım. Kupa dörtlüsü, mahkeme kartı, İmparatoriçe kartı, yıldız kartı. Hmm, bunu da alalım. Değnek beşlisi. Ee, burada şöyle bir şey var. Boşanma sürecinde olan bir ikizler burcu arkadaşımın enerjim tuttu. Burada alternatifleriniz var. Onları düşünüyorsunuz. Sanki boşanmakla boşanmamak arasındasınız ama bu iki alternatif dışında bambaşka bir üçüncü seçeneğiniz, hatta dördüncü seçeneğiniz de var gibi birazcık kafanız karışık. Ee, şunu söylüyor kartlar. Bu insanla ne kadar boşanırsanız boşanın, ne kadar ayrılırsanız ayrılın, iki tarafında ben birbirinin hayatına kalmaya devam edeceğini görüyorum. Çünkü ya ortada ortak bir e, çocuk var ya da evcil hayvanınız olabilir, başka bir şey olabilir. Ortak bir şeyleriniz olduğunu görüyorum. Bundan dolayı uzun bir süre daha görüşecek olabilirsiniz. Bu boşanma sürecinin yarattığı gerginlik ve sıkıntı da beşli bir zamana kadar devam edebilir. beş gün, beş hafta, beş ay, beşli bir süre daha bununla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Devam edelim. Tılsım dokuzlusu, kılıç ikilisi, Asılan adam, değnek ası. Ya bence bu dönem ikizler burçları çok büyük ikilemler yaşıyor. Birçok konuyla ilgili ikilemler yaşıyor. Şimdi şu olabilir, sizin mevcutta yaptığınız bir iş olabilir. Ben burayı kariyer gibi hissettim. Ee, bir işiniz vardır ama bu iş size kadardır. Yani sadece sizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar yetiyordur. Başka bir iş alternatifi daha vardır. Ee, o işi seçerseniz şu andaki işinizden e, olmaktan korkuyor olabilirsiniz. Çok böyle cesaret edemiyor olabilirsiniz. Risk almak istemiyor olabilirsiniz. Ee, peki ne yapmalısınız ona bakalım. Bir köşeye sıkışmışlık görüyorum. Yani burada bu işe devam ederseniz de bu arada e, bir taraftan hep e, kazancınızın limiti sınırlı kalabilir. Ne yapmalısınız ona bakalım. Kılıç dokuzlusu, tılsım karası. Siz bu konuyu var ya uzun uzun düşüneceksiniz. Öyle hani bir gece gece falan da uzun uzun e, uykusuz kalacaksınız. Aa, burada şu var. Ay çok belirsiz. Bu bireysel e, açılımda, danışmanlıkta görülür bu anca. Çok belirsiz bu konu. E, diğer işi seçerseniz büyük bir ihtimalle farklı bir şehre git gel yapmanız gerekebilir. Başka bir şehre taşınmanız gerekebilir. Burada son karar sizin. Yani hayatınızın dengelerini hangisi değiştirecek? Sizin tercihiniz ne? Bu belki diğer işte hani limiti, sınırı belli olan, e, maddi kazanç anlamında olan işte e, sizi mutlu eden şeyler varsa onunla da devam edebilirsiniz. Ya da diğer iş sizi maddi anlamda tatmin edecekse onunla devam edebilirsiniz. Burada kendi konfor alanınızla ilgili seçeneklerinizle bağlı bir durum. Burayı da aşıyor, tarotu da aşan bir konu bu. Sizin seçmeniz gerektiğini gördüm. Ama bir süre bir düşüneceğinizi görüyorum ve bu düşünceye göre bir karar vereceksiniz. Vereceğiniz karar güzel olsun inşallah. Devam edelim bakalım farklı ikizler burçları için. Tılsım altısı, aşklar kartı, kader çarkı, denge kartı. Wow. Wow, <laughs> kılıç ası. Şimdi e, bu dönem hani yalnız bir ikizler burcu varsa yalnız ikizler burcu kalmayacağını görüyorum. Çevrenizde yalnız ikizler burçları varsa onlara aşk geliyor olabilir. E, bu videoyu izleyen ikizler burçlarının en azından önümüzdeki dönemlerde aşksız kalmayacaklarını görüyorum. Çünkü kadersel olarak tam olarak size uygun, tam olarak keşke şöyle biri olsa hayatımda dediğiniz kim varsa bu insan hayatınıza geliyor. Hatta geçtiğimiz altılı bir dönemde siz bu insanla ilgili bir manifest yapmış olabilirsiniz, dua etmiş olabilirsiniz, meditasyon yapmış olabilirsiniz. Hani bu ritüel dönemler oluyor, onları falan yapmış olabilirsiniz. O dönemdeki o dileğinizin tutacağını görüyorum. Bu insanla iş kariyer ortamında tanışma ihtimaliniz çok yüksek. Sürecinizin çok hızlı bir şekilde evliliğe gideceğini görüyorum. Ekim ayı içerisinde bu insanla ilgili güzel bir gündem yaşanabilir. Ee, ve bu insana attığınız adım çok güzel bir karşılık alabilir gibi gördüm. Ya da bu insan size çok güzel bir adım atabilir ve siz buna çok güzel bir karşılık verebilirsiniz. Yani kadersel olarak çok desteklenen de bir ilişki. Devamı çok güzel. Yani direkt ben evliliğe gideceğini hissettim. Çok güzel gördüm burayı. Devam edelim bakalım.
Kupa sekizlisi, kupası, değnek kahyası, tılsım onlusu. Hem burada e, bir iş yerinden ayrılıyorsunuz ve burada hani sizi bu noktaya getirmiş bu insanlar. Kendi kararınızla ayrılıyorsunuz. Bir sonraki işinize Ekim ayınızda başlayacak olabilirsiniz. E, bir sonraki iş yerinde de çok başarılı olacağınızı görüyorum. Yani bayağı böyle orada da sizi hem maddi hem manevi anlamda tatmin edecek bir süreç yaşanıyor. Hani iyi ki bırakmışım diyorsunuz zaten de zaman zaman aklınıza takılıyorsa orada kalsam ne olur diye, hiçbir şey olmazmış orada. İyi ki bırakmışsınız. Devam edelim farklı ikizler burçları için tabii ki de bu desteğiyle. Wow, şeytan kartı, tılsım yedilisi, değnek beşlisi. Hmm. Şimdi burada yeni bir sayfa açıyorsunuz ve hmm, fiziksel anlamda çok çok çekici bir insanla açıyorsunuz bu sayfayı. Karşı taraf Koç, Aslan, Yay veya Boğa, Oğlak, Başak Burcu'ndan birisi olabilir gibi gördüm. Ve çok mutlu olacaksınız bu insanla. Yani e, büyük bir köklenme hissediyorum. Bir de burada bir karmaşa var sanki ve bu karmaşa çözülüyor sürekli. Yani bu insan sizin hayatınızda bir karmaşık dönemde de sizin hayatınıza girecek olabilir. Bu anlamda da bu şekilde bu karmaşayı görmüş olabiliriz gibi hissettim. Devam edelim bakalım farklı ikizler burçları için. Ama bu ay ikizler burçlarına bayağı aşk var. Çok fazla. Diğer destede de gördük. Araba kartı, kılıç sekizlisi, aziz kartı, kupa üç. Ya burada şöyle bir şey var. Çok zıt fikirlerde olduğunuz bir insan var. Ve bu insanla her konuştuğunuzda içiniz daralıyor. İçinize sıkıntı basıyor. Niye, nereden konuştum, nereden iletişim kurdum, işte konuşmaz olaydım falan diyorsunuz ama bir şekilde de bu insanı görmek zorunda olduğunuzu görüyorum ben. Ee, bu insanla ilgili önümüzdeki dönemlerde bir gündeminiz olacak. Kurtuluyorsunuz gibi hissettim. Yani ya da bu insanla ilgili hani dilediğiniz bir şey varsa, şu olsa da kurtulsam dediğiniz, kurtuluyorsunuz gibi. Ya da bu insan sizin ex partneriniz olabilir. Aranızda belki bir şehir mesafesi vardı. İlişkinizdeki en büyük engel bu şehir mesafesiydi. Bu engeli, bu sıkıntıyı aşacağınızı görüyorum. Bu sıkıntıyı aştıktan sonra ilişkinin önü böyle bayağı açık olduğunu ve bundan sonraki dönemde bir daha e, kopmayacağınızı gördüm. Sanki çok uzun zamanda bunun için beklemişsiniz gibi. Burada e, kolektif için iki farklı alternatif var diyebilirim. Karşı taraf Yengeç, Akrep, Balık burcundan olabilir. Hatta bu insanla bir sonraki buluşmanız bir kutlama üzerine olabilir. Yani bu insanın bir başarısını kutlayacak olabilirsiniz. Belki sizin şehrinize taşınacak, bunu kutlayacaksınız. Ya da siz bu insanın şehrine ta- taşınacaksınız. Böyle gündemler yaşanabilir. Burayı böyle gördüm. Abone olan, herkes için güzel olan her şeyin çıkmasına niyet ediyorum. Sevgili İkizler Burçları, görüşmek üzere.